Gazze'de yaşanan soykırımda İsrail ordusuna silah satışı yapan Almanya, İsrail'le askeri ilişkileri güçlendiren bir adım daha attı. Almanya kendi hava savunma sahasını korumak için İsrail yapımı hava savunma sistemini kullanmaya başladı. Almanya Savunma Bakanı Pistorius, sistemin sadece Almanya'yı değil, müttefikleri de koruma altına alacağını vurguladı. Almanya'da güvenlik uzmanları ise hava savunma sisteminin zayıflığına ve yerli olmamasına yönelik eleştirilerde bulundu.
Almanya hava savunma kapasitesini güçlendirmeye yönelik tarihi ve tartışmalı bir adım attı. İsrail yapımı Arrow üç hava savunma sisteminin ilk bataryası Berlin'de faaliyete geçti. Toplam üç virgül altı milyar avroluk anlaşmayla alınan sistemin ilk bataryası Berlin'in güneyindeki hava üssüne yerleştirildi. İlerleyen dönemde üç farklı bölgeye daha konuşlandırılması planlanıyor. Almanya bu adımla İsrail yapımı hava savunma sistemini kullanan ilk ülke oldu. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius sistemin hem Almanya'yı hem de müttefikleri koruyacağını açıkladı.
Mit den Systemen der European Skies Initiative werden wir künftig nahezu das gesamte Bedrohungsspektrum abdecken.
Pistorius, Arrow üçün ilk kez erken uyarı yeteneği sağlayarak halkı ve kritik altyapıyı uzun menzilli balistik füzelere karşı koruyacağını vurguladığı bu sistemle Almanya'nın Avrupa'nın hava savunmasının güçlendiğini belirten Pistorius, sistemin NATO'nun Avrupa kanadını daha da sağlamlaştırdığını ifade etti.
einundzwanzig Länder haben sich bereits beteiligt. Wichtige Partner wie Frankreich fehlen. Verteidigungsfähigkeit angeht. Mit den Systemen der European Skies Initiative werden wir künftig nahezu das gesamte Bedrohungsspektrum ab.
İsrail ve A B D ortaklığında geliştirilen Arrow üç, balistik füzeleri atmosfer dışında uzay sınırında imha edebiliyor. Sistem konvansiyonel, nükleer, biyolojik ve kimyasal başlık taşıyan uzun menzilli tehditlere karşı tasarlandı. Almanya'da bazı askeri uzmanlara göre ise İsrail yapımı hava savunma sistemi akıllara bazı soru işaretlerini getiriyor. Askeri uzmanlar sistemin İran'ın hava saldırıları karşısında açıklar verdiğine vurgu yapıyor. Avrupa'nın ortak savunması için bağımsız ve Avrupa'ya özgü sistemler geliştirilmesi gerektiğini belirten uzmanlar bu konuda İsrail ve A B D yapımı sistemlere bağımlı kalınmama uyarısı yapıyorlar.